Şimdi altı ayda iş bulabilir miyim? Bilmiyorum altı ayda iş bulup bulamayacağını. Ben nereden bileyim? Diyelim ki Java'da encapsulation diyoruz. Böyle bir konular var, tamam mı? Bu konular normalde bir konunun öğrenilmesi on saat sürüyorsa, şimdi Ahmet Bey var. Adam günde on saat çalışıyor. Adam kaç günde öğreniyor? Bir günde. Çünkü bir günde on saat çalışıyor. Öbür taraftan Mehmet Bey var. Mehmet Bey de gerek ailevi do- problemlerden dolayı olsun, bu gerek yani zaman yok. Çünkü bazı insanlar full time çalışıyor bir yerde. Evin kirasını ödemek zorunda. Günde iki saat çalışıyor. Şimdi Ahmet'in bir günde oturup on saatte öğrendiğini Mehmet günde iki saat çalışıyorsa bunun beş günde öğrenmesi lazım. O yüzden bazı arkadaşlar altı ayda gerçekten on saatten beş saatten her gün böyle üzerine basa basa tatil yapmadan, bir yere gitmeden, partilere gitmeden, e, game yani bilgisayar oyunları oynamadan, Facebook'larda, Instagram'da, TikTok'larda zamanını israf etmeden oraya odaklandığı zaman ben diyorum ki yani çok yüksek ihtimalle adam yedi ay içerisinde iş bulması çok yüksek. Çünkü bunu biz binlerce gördük yani. Görmezsem söylemem. Ama öbür taraftan sen sadece iki saat verebiliyorsan ya bu bir senede sürebiliyor. Bu bir buçuk senede sürebiliyor. Ben ne kadar çalışırsam o kadar hızlı iş bulabilirim diye bu şeyi koyması lazım. Yoksa hani burada her gelen altı ayda iş buluyorsa ya böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey Harvard bile söylemiyor. Demiyor ki yani altı ayda biz okul bitirdikten sonra iş bulacaksınız. Biz bunu yapamayız. Ama çalışan, doğru çalışan, her gün çalışan mutlaka bulur.